Merhaba, yine ben ve yine size bir şeyler anlatmak istiyorum. Farkındaysanız hep anlatmak istiyorum zaten. Ailemle yaşadığım en büyük problemlerden biri bu. Çünkü ben anlatmayı, konuşmayı çok seviyorum. Yani iletişim kurmaya bayılıyorum insanlarla. Kimseyi bulamazsam kendi kendime konuşuyorum. Ama kız kardeşim konuşmuyor. O biraz daha sessiz ve içinde duygularını yaşayan bir insan. Ailem bunun sebebini bana bağlıyor. Sen o kadar çok konuşuyorsun ki çocuğa fırsat kalmıyor diyor. Bilmiyorum bana mı bağlı ama umarım değildir. Kötü bir abla olmak istemem. Benim o 6 yaşında hayatıma girdi ve ben onu bütün hayatım yaptım. O yüzden benim yüzümden sosyal yetenekleri zarar görsün asla istemem. Onu çok seviyorum. Dinlerse, dinler mi bilmiyorum ama onu sevdiğimi bilsin. Neyse, ben bugün size ne anlatmak istiyorum. Aslında bugün ben şükrettiğim bir şeyden bahsedeceğim. Bir önceki bölümden sonra bugünkü hedefim Alice'le alakalı konuşmaktı. Alice üzerinden bir şeyler anlatmaktı. Ama bugün arkadaşımın doğum günü. Ve bu arkadaşım bana bir şeyleri hatırlattı dünden beri ve ben dünden beri aslında onlara şükrediyorum. Bugün de size bunu anlatmak istiyorum. Mutluluk elinin erdiği çiçeklerden bir demet yapma sanatıdır diye bir söz var. Ben bu sözü çok severim. Gerçekten çok seviyorum. Çünkü çok ihtiyacım olan bir anda okumuştum ve o gün dedim ki tamam, madem mutluluk elinin erdiği çiçeklerden bir buket yapma sanatı, o zaman ben elimin erdiği yerlere odaklanayım ve hayatımı oraya döndüreyim. Yani elde edemediklerime bakmak yerine elde ettiklerime odaklanayım. Neyse, buraya nasıl geleceğiz? Hemen neden kötü bir durum içinde olduğumu anlatıyorum. Ben lise son sınıfta kötü bir dönem geçirdim. Yani biliyorsunuz hem sınav var hem ergenliğin altın çağı ve ben o dönem sınava son 3-4 ay kala arkadaşlarımla küstüm. Bu arkadaşlarım benim 8 yıllık arkadaşlarımdı ve gerçekten yediğim içtiğim ayrı gitmiyordu. O lise döneminin de şeyi böyle tam arkadaş böyle aileden önemli bir dönem. O kadar çok seviyordum ki onları. O dönem şey düşünüyordum hatta kendi kendime. Ay Allah'ım diyordum, uçurumdan atlayalım deseler gider miyim acaba? Hani öyle bile düşünüyordum. Her şeyden önceye koyuyordum onları. Çok değer veriyordum. Her şeyin en iyisi onlarda olsun istiyordum. Moralleri bozuluyordu. İlk ben gidiyordum yardıma. Yıllarca bana ben ilke konulmamışım ama yani tabii ki sonradan fark ettim bunu. Ama olayı sonradan fark ettiğim olayı anlatmak istiyorum öncesinde. Sonra neleri fark ettiğimden bahsedeceğim. Belki ben anlatırsam birimizin hayatında böyle insanlar vardır ve fark ederiz diye düşünüyorum çünkü. Neyse, olayı anlatıyorum hemen.
Biz hep İstanbul'a gitme hayali kuruyorduk üniversiteye. Yani işte İstanbul'a gideriz, çok iyi üniversitelerde okuruz, tabii hayaller bunlar ama 9. sınıftan beri kurduğumuz hayallerdi 4 kişi olarak. Diyorduk ki işte İstanbul'a gideriz, aynı eve çıkarız, işte çok iyi bir hayatımız olur. Üniversite dizisi yaşayacağız ya, tam kafa o yani. Çünkü diyorum ya, zaten ergenliğin altın çağı, 12. sınıftasın, sınav var, bir sürü Wattpad kitabı okuyorsun, filmler izliyorsun, 4N1K'nın çıktığı dönem falan. Böyle tam bir şey dönemi yani, üniversite aşkı yaşayacağım dönemi. Tam kafa orada ve ben işte şey hayali kuruyorum. Aynı eve çıkarız, aynı yerde yaşarız, nasıl olur, nasıl eder falan. Neyse, bir gün gittim ben, gayet her şey iyi ama hiçbir problem yok. Daha doğrusu varmış, ben sonradan fark ettim ama oraya geleceğim daha nasıl fark ettiğimi. Bir gün oturuyoruz, bizim hepimizin oturduğu bir merdiven vardı. Hep orada oturuyorduk. Ve okulda da vardı yani, bunlar yine buradalar diye öyle bir şeyimiz vardı. Başarılı da bir ekip olduğumuz için hocalar da çok severdi bizi ve bizim bir adımız vardı. Geliyor bizim dörtlü derlerdi. Ben çok mutluydum onun içinde olmaktan. Neyse, biz bir gün otururken bunlar dediler ki kendi aralarında üçü, zaten biz Ankara'ya gideceğiz dediler. Böyle Ankara ile alakalı konuşmaya başladılar. Ve ben o günkü şokumu çok net hatırlıyorum. Döndüm baktım, Ankara mı dedim ve şey böyle bir Ankara mı demek. Hani ha yanlış mı duydum tarzı bir soruşla Ankara mı dedim. Bana döndüler dediler ki bak hala gözümün önüne geliyor o sahne. Şöyle döndü baktı göz ucuyla bir tanesi. En çok ona sinir oluyorum. Ay biz sana söylemedik, biz Ankara'ya gitmeye karar verdik dediler. Sınava kalmış 4 ay mı ne? Ve benim gerçekten dünyam başıma yıkıldı. Yani ne demek efendim, bir gün önce biz İstanbul'a gideceğiz diye hayal kurmuşuz. Sen bir gecede İstanbul'dan vazgeçip Ankara'ya gitmeye karar veriyorsun. Efendim dedim. Dediler ki sen zaten İstanbul istiyorsun diye biz sana şey yapmadık, biz Ankara'ya gideceğiz. Ve o gün gerçekten şok olmuştum. Ve o kadar pişmanım ki şu an orada olay çıkarıp ne demek efendim bana haber vermediniz, nereden konuştunuz siz bu konuyu diye sormak. Bu arada üçü de Ankara'ya gitti <laughs> eğer soruyorsunuz. Sözlerini derledilermiş. Onları buradan çok öpüyorum. Ben affettim arkadaşlar. Ama hala kırgın bir özür bekliyor içim. Neyse. Ne kadar çok neyse dedim. Bunlar bana onu söylediler ve ben şöyle ha yaptım, döndüm önüme. Çünkü bir anda şok oluyor insan. Yani diyorum ya, ailem dediğiniz bir grup var. Yıllardır beraber olduğunuz bir grup var. Ve sevildiğinizi düşündüğünüz bir grup var. Bir anda bana bu söylendi ve çok umursamaz bir tavırla söylendi. Ha dedim, döndüm önüme. O gün hiçbir şey söylemedim. Ama kırıldı içimde bir yerler yani. Sonra 2 hafta daha devam ettik biz iletişime. Yani arkadaş olmaya işte. İletişimi koparmadık. Ama ben şöyle bir şey oldu ondan sonra. Oradan sonra fark ediyor aslında insan. Mesela dördümüz beraber yürüyoruz, bir yere gidiyoruz, bir şey oluyor.
Ben bir şey söylüyorum. Üçü de sessiz kalıyor. Yani bir şey soruyorum. Üçü de cevap vermiyor. Ya da bir espri yapıyorum. Üçü de gülmüyor. Ama onlardan biri en ufak bir şey söylesin. Herkes aa ne kadar gülüyor, ne kadar eğleniyor falan. Ben bir gün bir şey oldu. Bir konuyla alakalı fikir konuşuyorlardı. Ve ben fikrimi belirttim. Hiçbiri ses çıkarmadı. Yani hiçbiri hiçbir cevap vermedi. Bir şey sordum. Şöyle bir döndüler, baktılar gözüyle devam ettiler yola falan. Beni arkada bıraktılar. Ve o gün dedim ki ben bir daha bu insanlarla iletişim kurmayacağım ve kendimi bu kadar değersizleştirmeyeceğim. Ondan sonra onlardan bir gün ayrıldım ve o ayrılma da aynen şöyle oldu. Yemekhanede hep biz 4 kişi beraber otururduk. Diyorum ya, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor zaten. Yemekhane sırasına yine beraber girdik. Ben en arkadaydım. Üçü aldılar yemeklerini. Bir masaya geçtiler. Ben yemeğimi aldım. Başka bir masaya geçtim. Orada bitti. Şimdi anlatınca da komik geliyor. Tam bir ergen vakası diyorum ya size. Sonra ama ben şunları fark ettim. Yani bu olay bitti ve ben bir anda arkadaşsız kalınca diyorum ya, sınava da 3-4 ay var ve o kadar moralim bozuldu ki zaten mental olarak kendini toparlaması çok zor bir dönem. Çünkü bir yandan sınava çalışıyorsun, bir yandan işte kendini psikolojik olarak iyi durumda tutmaya çalışıyorsun. Benim arkadaşlarım da gidince zaten çok olmayan çalışma hevesim hepsi gitti kaçtı yani. Ben böyle gecelerce kitap okudum, sürekli kitap okudum. 600-700 sayfa kitapları bir günde bitirdiğim dönemlere geçtim falan. Böyle Ramazan'dı. Hatırlıyorum, böyle dehşet kitap okuyordum ben sürekli. Oradan zaten bu hani kitap şeyi iyice arttı. Zaten her zaman okuyordum ama o dönem iyice fazlalaştı. Neyse, ben sonra şöyle düşünmeye başladım. Bunlar nereden konuştular Ankara'ya gideceklerini? Tamam, böyle bir karar verilmiş ama bir gün önce öyle bir karar yoksa ortada. Demek ki başka bir yerden verilmiş, başka bir mecradan verilmiş bu karar. Arkadaşlar, başka bir WhatsApp grupları varmış. Ya anlarım bak, 3 kişilik grupta dışlanan bir kişi olur. 2 kişi çok yakındır. Okey, tamam. Ama sen 4 kişilik grupta üçünüz aynı yerde beni dışlamayı nasıl başardınız ya? Ve ben her zaman bunu karmaya bağladım. Açıkça söyleyeyim. Çünkü benim bir ortaokuldan çok yakın bir arkadaşım vardı. Ondan sonra o başka okula gitti. Biz lisede başka bir okula gittik ve o kendini dışlanmış hissetti. Aslında öyle bir şey olmadı ama farklı okullara gidince insanın konuşacak konusu kalmıyor. İşte ister istemez araya bir soğukluk giriyor ve o kendini hep dışlanmış hissetti. Hep de söyledi bunu, işte ben dışlanmış hissediyorum kendimi falan diye. Ben onları ama düzelttim sonradan. Çünkü benim çok yakın arkadaşımdı. Onlar düzeltmediler. Ve bu olay olunca ben olayı karmaya bağladım. Dedim gerçekten dışladık herhalde ya biz bu kızı falan. Şu anda bu arada eğer soruyorsanız en büyük korkum arkadaş gruplarına benim olmadığım bir grup kurulması. Çünkü gerçekten kötü hissediyorum kendimi. O zaman da böyle tam bir aldatılmış hissettim yani. Şu Sadakatsiz'deki Volkan aldatınca Asya'yı, Asya'nın hissettiği duygu var ya, birebir hissettim yani. Bir de işte diyorum ya, ergenlik zaten aşırı kötü durumdasın yani. Duygusal olarak hiçbir mantığın yok. Hiçbir düşüncenin hiçbir yolu yok. Yani hiçbir yola girmiyor fikirlerin. Bir de bu olunca iyice ben fena olmuştum zaten.
Ondan sonra ailem beni suçladı eğer soruyorsanız bu konuyla alakalı. Dedi işte sen geçinemedin. Sen aranızı bozdun. Ve ben anlatamadım. Yani böyle bir problem oldu bakın. Hani ben hayallere dahil edilmedim diye anlatamadım. Çünkü ortada bir kavga yoktu. Yani baktığınız zaman fiziksel olarak biz hiçbir kavga etmedik. Hiçbir laf dalaşına girmedik. Hiçbir problem yaşamadık. Ama ben diyorum ya o gün kırıldım yani. Ben bir daha birleşemedim. Sonra da onlar tabii ki birleştirmek için uğraşmadılar. Ama bir gün dedim ki ben burada yaşamayacağım yani. Ait olmadığım bir yerde kalmak bana zarar veriyorsa ben o zaman giderim. Sezen Aksu bunun içinde bir şarkı söylemiş bu arada eğer soruyorsanız. Ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi ama gezdirmem gönlümü. Gider acımı çekerim. Karga sesimi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Anlatmaya devam edeceğim. Ailem beni problemli olarak görünce ben çok üzüldüm. Yani zaten problemli bir dönemden geçiyorsun. Bir de kendim problem olunca, problem gibi görününce acaba benle alakalı bir problem mi diye düşündüm. Ne kadar çok problem dedim. Sonra bir gün ben sınıfta otururken kendi başıma, sınıfta kimsem kalmadı bu arada. Yani tek başıma oturuyorum. Test mi çözüyordum, bir şey yapıyordum o gün. Bir hocamız geldi ve bizim çok yakın olduğumuz bir hocaydı. Yani ben edebiyatta da her zaman kalemimin güçlü olduğunu düşünmüştüm. Hocayla da iyiydi aramız bizim hepimizin, dördümüzün de. Hoca geldi, dedi ki Fatma Nur dedi, ne bir problem mi var aranızda? Ben dedim ki yok hocam dedim. Hani anlaşamadık dedim, ayrıldık dedim, öyle dedim. Hani bir şey yok ortada dedim. Ne kadar olgun davranmışım ya. Şimdi düşününce insan kendiyle gurur duyuyor. Meğersem hocayı bana onlar yollamış. Hocam ne var, gidin bir konuşun diye. Ve ben öyle dedim. Ya dedim ortada bir şey yok. Hani anlaşamadık, biz şeyleri ayırdık. Ondan sonra ama benim kulağıma neler geldi. Benim hakkımda neler söylemişler işte. Öyle böyle. Ve ben kendime dediğim gibi çok uzun bir süre hata buldum. Dedim ki benimle alakalı büyük ihtimalle. Yani üçü çok iyi anlaştığına göre, ben çıkınca devam ettiklerine göre benimle alakalıdır. Yani gayet mantıklı, basit bir denklem. Sonra tabii şeyleri falan hatırladım. Bunlar YKS çalışacağımız senede üçü beraber karar verip rehber öğretmene gitmişler okula. Beni çağırmamışlar. Ben oradaydım. Yani iki sokak ötelerinde yaşıyordum. İkisi beraber gidiyorlar, beni çağırmıyorlar falan. Böyle hep aralarında bir aslında paslaşma olmuş. Olayları hep en son ben öğrenmişim. Yıllar öyle geçmiş. Yani 2 yıl falan. Gerçekten bütün olayları en son ben öğrenmişim. Ben sadece lazım olduğum yerde toplantılara çağrılmışım. Sonra zaten öğrendim ya, bunlar aralarında üçü beraber ne buluşmalar yapmışlar, ne gezmişler, ne eğlenmişler. Ben hiçbirine çağrılmamışım ve benim çağrılmadığım dönemlerde hani bir yere mi gitsek diye yazıp da ay biz müsait değiliz dediğim dönemler yani. Tamamen yok sayılmışım ben. Sonra dedim ki ya dedim bu benimle alakalı olamaz. Yani benimle alakalı olması çok garip çünkü Hani ben ne yapmış olabilirim ki üçüne? Hadi bir tanesine yaptım, ikisine yaptım ya. Üçüne de yapamam. Ve üçü gerçekten hala arkadaşlar. Hala arada kafam karışıyor. Görsem ne cevap veririm onlara diye düşünüyorum. Neyse ben şükrettiğim yere geleyim. Dediğim gibi ben çok kötü bir lise son sınıf geçirdim. Yani özellikle son 3-4 ayım çok sıkıntılıydı. Sonra sonuçlar açıklanınca zaten aileyle problemler başlıyor. Ve üniversite tercih dönemi de çok sancılı bir süreç oluyor. Sonra hazırlığa başladık biz. Ben bir şekilde Uludağ'a yazdım. Hazırlığa başladık. Sınıfa girdim. Oturdum ve ilk ben gelmişim sınıfa. Çok erken gitmişim. Sonra kafamı bir kaldırdım. Yanımda bir kız oturuyor. Böyle keten bir takım giymiş. Böyle saçları afro. Tam böyle Bratz bebekleri gibi. Ama nasıl böyle hoşuma gitti. O kadar beğendim. Kutu bebek gibi. Dedim ben bu kızla arkadaş olayım. Ama bir yandan da şey düşünüyorum. Bu benimle olur mu ya acaba? Hani arkadaş olur mu? Çünkü zaten bir özgüvensizlik var liseden gelen. Acaba bu benimle arkadaş olur mu ya? Ne yaparız, ne ederiz diye. Sonra biz derse başlıyoruz. Hoca işte kendinizi tanıtın dedi. Sonra bir kızın biri daha konuştu yan sıradan. O benim Bratz bebeğinin yanında oturan bir kız konuştu. İşte ne yapıyorsun dedi hoca. Dedi voleybol oynadım. İşte boyu zaten 1.80. İşte abim basketbolcu falan anlattı. Ben ay dedim bu kız bana bakmaz. Kız bayağı havalı biri yani. Arkadaşlar şimdi bu iki kız benim en yakın arkadaşlarım. Ve gerçekten varlıklarına minnettarım. Her başım sıkıştığında, her ruhum daraldığında ben onlara gidiyorum. Ben iyi hissetmiyorum kendimi diye. Ve onlar bana gerçekten arkadaşlık için bir şey feda etmeme gerek olmadığını anlattılar. Ben şu an onlarla konuşurken o yüzden çok rahatım. Yani bir şey söylüyorsam bile biliyorum onlar kırılıyorsa bile bana söylüyorlar. Ben kırıldım bak. Hani bunu şey mi yapıyorsun ya da samimiyetime güvendiklerini biliyorum. O yüzden o kadar rahat tavsiye veriyorum, o kadar rahat konuşuyorum ki onlarla. Gerçekten üniversiteye şükür sebeplerimden ikisi de. Sonra bir de Eren var. Onu da çok öpüyorum buradan. O var. O da şeyde İngilizce konuşma sınavında kitchen yerine chicken demişti. Onu da oradan hatırlıyorum. <laughs> Ama ikisi o iki arkadaşım gerçekten benim diyorum ya dönüm noktam yani. Ben şu an bölümden arkadaşlarım da var. Onları da çok seviyorum bu arada. Yani onlarla iletişim kurabildiysem, bir şekilde onlarla hala arkadaşsam sebebi kesinlikle o iki arkadaşım. Hazırlıkta tanıştığım iki arkadaşım. Onlar benim ben olduğum için değerli olduğumu anlattılar bana. Bir gün çok net hatırlıyorum. Üçü bir aktivite yaptılar ve ben o gün bir problemim vardı. Neden olduğunu hatırlamıyorum şimdi. Hasta mıydım? Bir şey vardı, bir işim mi vardı? Ben sonradan katılacaktım onlara ama aramızda bir iletişimsizlik olmuş ve ben çağrılmayı unutmuşum. Unutulmuş ben. Tam anlatamamışım beni çağırın işiniz bitince diye. İkinci etkinliğe katılacaktım ben. Onlar unutmuşlar yani. Tam anlaşamamışız. Benim travmalar tetiklendi.
Ben kendimi yine o WhatsApp grubuna alınmayan kız gibi hissetmeye başladım o gün. O kadar içerledim ki ama. Aynı günde biz ailecek gezmeye gittik ve fotoğraf çekindik. O fotoğraf buzdolabının üstünde duruyor şimdi. O fotoğrafta ben gülümsüyorum. Ama gözlerim ağlıyor. O gün demiştim ki kendi kendime, insanın gerçekten ağlaması için gözyaşına gerek yok. Diyor ya şiirde, ağlamak için gözden yaş mı akmalı, yüz gülerken kalp ağlayamaz mı? Gerçekten öyle yani. O gün öyle düşünmüştüm. Sonra ben akşam oldu. Aradım bir tanesini ama nasıl moralim bozuk. Ya dedim, aradım mı, mesaj mı attım? Bir şey oldu. Beni niye çağırmadınız? Hani ben de gelecektim diye. Sonra bir tanesi dedi ki, o benim bre bebeği. Fatma Nur dedi, bir problemin varsa ara beni anlat. Gerekirse kavga edelim. Ama biz o problemi çözelim. Sen kendi kendine problem etmen bir işe yaramıyor. Çünkü ben o problemi anlamamış oluyorum dedi. Ben o gün kendi kendime dedim ki benim acaba ilişkilerdeki problemim bu olabilir mi? Yani ben küsüyorum. Aslında tam tavşanla dağ meselesi. Tavşan dağa küsüyor ama dağ tavşanı görmemiş bile. Yani insanlar bizim fikirlerimizi anlayamaz ki. Bizim düşündüklerimizi kendi içlerinde hissedemezler ki. Ben o gün bunu fark etmiştim. Yani insanın hayatıyla alakalı dönüm noktasının ve hayatının bilgisini edinmesi 20 yaşından sonra rastgele tanıştığı bir arkadaşından gelmesi çok garip hissettiriyor. Çünkü yıllarca aynı aileyle yaşıyorsun. Yüzlerce insan girip çıkmış oluyor hayatına. Yüzlerce kitap okuyorsun. Hiçbirini elde edemiyorsun. Ve bir yıllık bir arkadaşının bir tanesi bir söz söylüyor. Diyorsun ki çok doğru söylüyor. Ve ben o günden sonra aslında şu an bölümdeki arkadaşlarımı edindim. Hayatta biraz daha birileriyle iletişim kurabilmeye başladım. Çünkü ben her zaman öyleydim. Tavşan dağa küsüyordu ama dağın haberi olmuyordu. Sonra tavşan bazen kendi kendini affedip hayata devam ediyordu. Ama o affettiğini sandığı şeyler tekrar başına geliyordu. O arada ben Nil Karaibrahimgil'in kitabını okumaya başladım. Nil'e Hayat Dersleri diye bir kitabı var onun. Bir aslında öğüt kitabı. Nil Karaibrahimgil kendine öğüt veriyor orada. Küçük Nil'e anlatıyor gibi. Ve ben o kitabı çok seviyorum. Nil Karaibrahimgil'in felsefesini de çok seviyorum. Orada bir bölüm var. 60 yıldır mı? 60 yaşındaki bir çifte sormuş. Evet, 40 yıldır mı ne evlilermiş? Demiş ki yani bu kadar uzun ilişkinin sırrı ne? Kadın demiş ki Japon balığı gibi olmak. Nasıl Japon balığı gibi olmak? Bugün bir problemin varsa o problemi ya kavga ederek ya bir şekilde anlatıp çözmek. Sonra da unutmak, bir daha o problemi dile getirmemek. Ve Nil diyor ki yani diyor ya diyor bir problemi dile getirmeyeceğim ve tamamen unutacağım. Yani o gün ben canım sıkılmış olabilir ama ben bir daha bunu dile getirmeyeceğim hiçbir yerde. Kimsenin yüzüne vurmayacağım. Ya da ben o problemle o anda baş edeceğim. Yani o an biz kavga edeceğiz gerekirse ama sonra bir daha bu problem açılmayacak. Ben hem arkadaşımdan onu duydum hem Nil'den bunu okudum. Ve dedim ki çok doğru söylüyorlar. Yani bir insanın problemlerini başka bir zamana ertelemesi ve o an senin küstüğünü belirtmemen aslında büyüklük ya da şeylik değil yani, böyle uyumlu olmak değil. O sadece problemleri büyütmek aslında. Dağın arkasına atıyorsun ve o senin bir gün canını yakıyor. Tamamen köfte yağmurundaki gibi artan yemekleri atıyorlar dağın arkasına. Sonra bir yerden sonra o dağ yıkılıyor. Bu böyle bir şey. Dedim ki acaba lisedeki arkadaşlarımla ilgili problemim de bu olabilir mi? Yani belki de bana katlanamadılar açıkçası. Yani insan düşünüyor tabii ki bunu. Bizim de katlanamadığımız insanlar yok mu? Tabii ki var. Her zaman oldu. Belki de onlar da bana katlanamadılar. Bir yandan hak vermeyi çok istiyorum. Çünkü insanın liseyle ilgili hiçbir anısını konuşabilecek birisinin olmaması çok üzücü. Yüzlerce fotoğraf var telefonumdan. Yani son 2 yıl silindi, onların fotoğrafları kaldı. Ve onları yedeklemişim çünkü. Yüzlerce fotoğraf var. Ben fotoğrafların hiçbir tanesine bakamıyorum. Çünkü canım çok yanıyor fotoğraflara bakınca. Ve gerçekten onları affetmek için sebepler arıyorum kendime. Diyorum ki işte yolda denk gelsek. Mesela Antalya'ya gittiğim zaman hep öyle düşünüyorum. Ya yolda denk gelsek acaba? Hani konuşur muyum? Hangisiyle konuşurum? Hangisinin başının altından çıktı bu problem? Yüzlerce şey geçiyor aklımdan. Ve ben o an gerçekten kavga etmediğim için çok pişmanım sonuç olarak. Yani gerçekten Japon balığı olmak lazım. O an ben o kavgayı etseydim belki de gerçek yüzlerini tam anlamıyla görecektim. Ya da bana diyeceklerdi ki Fatma Nur özür dileriz ya, biz seni gerçekten dışarıda tuttuk kendimizden ve hani bundan sonra yapmayacağız diyeceklerdi ve ben hala onlarla görüşüyor olabilirdim. Ya da ne bileyim daha farklı bir anma şeklim olabilirdi. Anlatıp gülebilirdim ya da ne bileyim yalandan bir WhatsApp grubumuz olup ayda yılda bir iyi bayramlar yazabilirdik kendi birbirimize. Ama ben o Japon balığı değildim açıkçası soruyorsanız. Ben daha küsen tavşandım. Ve onlar hala büyük ihtimalle benim niye onlara küstüğümü bilmiyorlar. O zaman o hocayı yolladılar, sonra başka arkadaşlarımızı yolladılar işte Fatma Nur ne oldu falan diye. Bu arada hoca da o arkadaşlarımız da hepsi bana kızarak ayrıldı. Çünkü ben hiçbir problem sebebi vermedim onlara. Anlaşamadık, ayrıldık dedim. Çekildim. Sonra soruyorsanız eğer bir öğretmenim bana küstü. <laughs> Ben sınava bir hafta kala matematik öğretmenimin bana küsmüş olmasıyla baş etmeye çalıştım bir de. Zaten iyi değilim. Sen niye küsüyorsun be adam? Ama işte ona da bu arada görsem iki çift lafım var yani. Sen ne hakla bana küsersin? Onları seviyor olabilirsin ama ben de öğrencinim. Son güne kadar dersine gelen benim, onlar değil diye gerçekten bir iki çift laf etmem gerekiyormuş sanırım. Hala içimde bir yerlerde bu arada eğer soruyorsanız. Çünkü ben ona sonra okuldan mezunca tekrar mesaj attım. Teşekkür ederim hocam, sağ olun sayenizde diye. Ya 12 tane matematik neti yapmışsın. Onun sayesinde ne var aslında da işte. Yaptık o zaman bir şey. Adam bana emoji attı. Ya desene ne demek Fatma Nurcuğum benim görevimdi diye. Bak hala sinirleniyorum aklıma gelince.
Ben çok koptum değil mi yine? Yani konumuz bu. Ben ona şükrediyorum. Evet, o arkadaşlarımla küstüm. Evet, bizim ilişkimiz kötü bitti. Keşke bitmeseydi. Keşke böyle ayrılmasaydık en azından. Ben onları güzel anabilmeyi çok isterdim. Çünkü onlar benim bütün ortaokul, lise hayatım ve bütün her şeyi ben geride bırakmış gibi oldum böyle olunca. Hiçbir lise anısı konuşabileceğim yer yok ve anmak bile istemiyorum bunları. Ama onlarla benim iletişimimin kopması, onlarla benim küsmem aslında bana hayatıma yeni arkadaşlarımı kattı. Ve ben gerçekten onlar sayesinde bir an bile pişman olmadım bu üniversiteye geldiğime ya da böyle bir sonuç yaptığıma. Çünkü biliyorsunuz her zaman problemdir o. Üniversiteye gidersin, ay keşke daha çok çalışsaymışım, buraya mı geldim diye düşünürsün. En iyi üniversiteye gitsem bile bu böyledir yani, keşke öyle yapsaydım. Ama gerçekten ben bir an bile yaşamadım bu ikilemi. Ve dün gece fark ettim ben bunu arkadaşımın doğum gününü kutlarken. Ben hiçbir zaman keşke dememişim onlar sayesinde. Hep iyi ki demişim. Yani iyi ki o kadar kötü sonuç yaptım. İyi ki o matematikten 12 neti yaptım. İyi ki buraya geldim. İyi ki o arkadaşlarımla küstüm. Hayatımda keşkeler var. Ama o keşkeleri iyi ki'ye çeviren arkadaşlarım da var. Ve bu kayıt aslında tamamen onlara teşekkür etmek için. Bölümdeki bütün arkadaşlarıma, o benim iki canım ciğerime ve Eren'e çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki hayatımdasınız. Umarım hep hayatımda kalırsınız. Çünkü çocuklarıma sizi tanıştırmak istiyorum. Teyzeniz, dayınız diye. Çok teşekkür ederim hepinize. Ya bu tamamen onun için. Hepinize çok teşekkür etmek için. Bana şükredebileceğim şeyler verdiğiniz için. Çok sağ olun. Ne zaman dinliyorsanız iyi günler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum. Bir dahakine görüşmek üzere.